Ben Ayson Karabağ. Şu anda Bakırköy Özgürlük Meydan'dayım. Ee, Ataköy'de oturan Emine Dirici Hanım'la bir e, söyleşi yaptığım zaman e, dedi ki şu meydanda Marmara'nın üstünü, şu anda gördüğünüz gibi üstünü iletişim yoluyla e, Çevre Bakanlığı'yla görüşerek, karayoluyla görüşerek e, burası kapandığı zaman meydan çok genişler. Emeklilerimizin oturabileceği, eğlenebileceği bir yer olur. Bunu da yaparsa Ali Talip Özdemir yapar. Çünkü zamanında proje üretmiş, proje yapmış biri. Şu anda da Bakırköy'de bu sistemleri kuracak, her türlü bakanlıkla görüşebilecek, bunları yapabilecek isim Ali Talip Özdemir. Yani şurası demek ki böyle kapatıldığı zaman e, geniş bir meydan olacak. Bu bir fikir, bir düşünce. E, buna katılırsınız, katılmazsınız ama en azından yeri analiz ederek baktığım zaman mantıklı geliyor. İnşallah böyle güzel projelere Bakırköy kazanır. Bakırköy bu insanlara güzel yerler yapma, güzel yerlerde vatandaşın dolaşmasına vesile olurlar diye düşünüyorum. Şu anda sadece bir fikri insanlara aktarmak adına şu anda burada e, hanımefendinin görüşlerini almış oldum.